Merhabalar arkadaşlar. Bugün size sevimli ayıcık Kubi'yi anlatacağım. O zaman başlayalım. Böyle bir oyuncaktır. Yanında biberonu da satılıyor. Sonra arkadaşlar böyle arkasında açma, uyuma, böyle sabahmış gibi kalkma düğmesi var. Oradan yapabiliyoruz. Ama bazen arkadaşlar komutları geç algılayabiliyor. Böyle gıdıklıyoruz, gıdıklanıyor. Sonra arkadaşlar biberonu var böyle. Burada böyle arılar falan var. Böyle ona sütünü içirebiliyoruz. Bakalım. Böyle içiyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu sütün bir de böyle yaptık mı balı çıkıyor. Onu da yedirebiliyoruz bu şekilde. Bazen böyle de yapıyor. Sonra da arkadaşlar biberonun altında tarak var. Böyle. Tarakla saçını tarayabiliyoruz dağıldığı zaman. Sonra da arkadaşlar elinde düğme gibi bir şey var. Oradan da bir şeyler yapıyor. Yap gibi. Böyle bir şeyler diyebiliyor. Sonra da arkadaşlar burnunu üflediğimizde o hapşırıyor. Bazen böyle geç algılayabiliyor arkadaşlar. Böyle öpücük de oluyor bazen üflediğimizde. Hadi Kubi ama hapşur. Şarkı söylemeyi seviyor herhalde Kubi arkadaşlar. Şarkı söylüyor. Böyle hapşırıyor. Arkadaşlar böyle bir oyuncak. Bacaklarını böyle yaptık mı oturabiliyor. Böyle. Sonra arkasında düğme var. Uyku modu var. Oraya getiriyoruz. Böyle esniyor.
Sonra da arkadaşlar bu konuda düğme gibi bir şey var. Oradan şarkıları değiştirebiliriz. Mesela bu şarkı varken başka şarkı oluyor. Bu şarkı oluyor. Bu şarkı da olabiliyor. Böyle uyuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Siz de eğer karnelerinizi, yani derslerinizi iyi çalışırsanız, karnelerinizin notları da güzel olursa, çok çabalarsanız bu oyuncağı alabilirsiniz. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.